Ya herkes senden bir hareket de bekliyor.
Hep beraber abi.
Sen zamanında Twitch'in ayarlarıyla oynadın bence. Yani açtığın roleplay serverlarıyla mesela.
Hı.
Orada yayın yapan adamlar sıfırdan beş bin on bin izlenmeye başlayanlar da oldu. Var mı hakikaten orada bir orada da bir geliştirme var mı?
Ya chat bence bu söylediğimi destekler, ne olursa olsun FiveM dönemi eskisi gibi değil.
Gelecek mi?
Yani bu bir gerçek. O çok tüketildi. Yani tükettik, zirvesinde tükettik.
Evet. Olabilecek birçok güzel şey yapıldı.
Aynen. Bu demek değildir ki şimdi açılsa sarmaz. Bence çok güzel sarar. Özlendi biraz. Ee, ama benim orada yorucu olan kısmı bütün birçok kişi aktif R P yapan adamlar da var.
Burak bekliyor işte, sorup duruyor mesela ne zaman açılacak.
E, o zaten hep bekliyor.
Mekanik bekliyorum ben abi. Şu mekaniği alsam.
Mekanik bekliyor üç yıldır. Onun dramasından, yani R P dramasından
Ben de mekaniği almıştım.
Üçüncü kez.
kurtulabilirsek, onun bütün önlemlerini alabilirsek ve daha çok insanın içine girebileceği bir ortam olursa, yani altmış kişi üzerinde dönen bir server değil de yüzlerce oyuncu etrafında dönen bir sirkülasyon oluşturabilirsek ki amacımız o, güzel olabilir. Onu bekliyoruz. Yani o da gelecek. On...
Onu yapana kadar altı çıkar ama.
Altı, ama altı çıktığı zaman da destekli çıkıyormuş ha.
Hı.
Almışlar FiveM falan.
Abi bir de altı bu ay duyurulacak falan deniliyor ben.
Evet.
Ya lan daha bir iki senesi var, ben sana söyleyeyim
Valla.
Bir buçuk iki
ya. Bir buçuk
Yok
senesi rahat vardı.
iki sene var.
duyurulur, iki sene sonra çıkar belki.
Ha evet. Ama o iki sene de FiveM'de döndürürüz yani, bir şekilde döner. Onlar devam ediyor yani, hem oyun hem server. Bir de çok ara verdik. Ee, bakın göreceğiz. Ama bu şey değil yani. Bunu açalım, içinden geçelim modunda değiliz yani.
Hı hı, anlıyorum çok iyi. Zamanlı,
Yarım kalmış hikayeler var.
Yarım kalmış hikaye.
oturaklı.
Yarım kalmış hikayeler var.
Yani mesela
Sahilde sevişenler vardı.
daha evet abi iki yıldır server kapalı diye sevişemeyen var ya.
Çok sarıyordu.
Hani <laughs> açalım istiyoruz artık.
Valla
Discord'da çok tehlikeli şeyler olacak yoksa.
sabah dörtlerde beşlerde. Sen belki bilmiyorsunuz, biz takip ediyorduk. Sabah dörtlerde beşlerde araba sahile çekin.
Ya
O sahile bir
Biz neler neler yakaladık
şimdi ya
ahlak
biz.
oğlum bak
polisi.
Biz admin olarak takip ederken neler neler gördük.
biz on bir, on bir admin, on bir admin kendimizi gizliyoruz.
Şş, oraya ahlak polisi falan yönlendirin arada bir.
Ya oğlum neler neler biz gizliyorduk kendimizi, otel odalarında geziyorduk adminlerle.
Ama neler neler dönüyor.
Böyle adam mesela aksiyonda pozisyon değiştirecek birine takılıyor görünmeyen. <laughs> O mesela benim mesela. Biz Discord'da yerlere yatıyoruz.
Muazzam zevkler ama bunlar yani bu bireysel olarak yayın dışı da yaşanacak muazzam
Ne? Ya çok komik ya. Çok komik. Tabii tabii.
Peki abi aklınızdaki eightborn şu an yayın dışı bir eightborn mu?
zevkler yani.
Başta öyle yine bir miktar. O da bug'ların patlamaması, işte biraz daha oturtması. Çünkü biz base'i sıfırdan yazdık. Mod sıfırdan yazılmış bir mod. Ee, ekip harbiden uğraşıyor onunla bayağıdır. Göreceğiz bakalım, bir açalım da. Ondan sonrası belli olur. Tutarsa tutar, tutmazsa tutmaz. Ama hep açık kalacak o artık yani.
Tutar canım her
Öyle bir server aktif kalmalı.
oturaklı uzun vadeli geliyor yani aslında geldiğinde.
Tabii tabii. O, o mantıkla yapıyoruz yani. Yayıncı boostlayalım, yayında içerik yapalım diye yapılmıyor. Kaliteli bir ortam olsun da yapıyoruz yani.
Vallahi çok güzel olur. Ben özeniyordum izlerken yani öyle söyleyeyim.
Siz bir türlü gir, gerçi girdiniz siz bir ara.
Ya ben sevmiyorum. Çok yavaş geliyor bana. Ben rekabetçi oyuncuyum ama izlemesi çok keyifli mesela benim için.
Rekabet de çok güzel orada.
Asıl onun rekabeti, onun rekabetine bir girsen.
Wow. Var ya.
Bir denesen abi aslında.
Neler neler dönüyor.
Abi ben Oxy Champion'a bazuka attım en son dövmecide.
R P o kadar da.
<laughs> Orada, orada kaldı bende.
Güzel ama ya uğraşıyoruz onlarla bakalım. Aktif.